領域展開。勘合安永帝。
Kahramanlar en son gelir. Herkese selam millet. Ben Yondaime gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. West Ranked serimize devam ediyoruz. İkinci maçtayız ve gördüğünüz üzere best skinim olan Megumi Lee Sin oynuyorum agam.
五条先生のおかげです。
Megumi fucking Lee Sin. Q başladık. Bu arada red alıp adamın ya adamına gidelim. İki levelde bana gank geldi. Nereye kayın bakalım top ben ne kadar yüz. Bizim ikimizi bir eder de dürçeler de attırır köşeye gençler. Hadi neyse. İlk level top gank'i başarılı olur diyenler videoyu beğensin.
俺はヒーロー。
B B versiniz ikiniz de keser adam diyenler videoyu yorum yapsın.
Ben buna cevap veremedim.
Hadi bakalım baitleyeceğim de reading baitle. Double açtım bizim adamı baitleyeceğim. B B benim almam önemli değil bu arada. Bu adamın blue'sunu çalarsam bu arada güzel olur ha, redden başladıysa. Gerçi hızlı dönüyordur ormana ya. West iki level gangi meta mı yoksa beyler? Meta mı? West'in metası bu mu? Geldi adam, geldi geldi. Adamcık oraya gelebidi. Şurada bir de totem atmış. Full gang spam mı? Oo, botta bir şeyler oluyor. Ah, onu yemeseydi öldürüydük bu arada o adamı.
五条先生のおかげです。
Kelepçeli halini yeğlerdim.
Ya S S atacağına oyun amına koyayım.
さっさ と終わらせるぞ。
üç olacağım şimdi. Grebin üstünde duruyor yavşak.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi.
<laughs> Yalnız ara yerde nasıl çaldık öteberliği?
五条先生のおかげです。
Kesemez ki bu beni. Videoyu çok kısa bölüyorum gençler. Açıklama kısmına bir link bıraktım. Bu linke tıklayıp siteye kayıt olarak en uygun ve en güvenilir şekilde R P ihtiyaçlarınızı hesap nokta com nokta tr'den temin edebilirsiniz. Ayrıca yapmış olduğum çekilişlere ve sitede bulunan çekilişlere katılmaya hak kazanabilirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim. Ya kodum ne alaka yani, Caitlyn ne alaka? Adamların botu supu anında gelmiş oraya da bizim <laughs> Shaco da orada şaklabanlık yapıyor. Bu Caitlyn iki sıfır olmuş, bize iş keser bu adam, bu adamı oyundan düşürmek lazım da. Supportumuz da hiç rakip A D C'yi oyundan düşürecek bir support değil. Fiddle Psych orada beyler görüküyor orada. Drake de o kadar ölümsüz ki yani Drake alası gelmeyecek insanın, şuna bak canım yani.
さっさと終わらせるぞ。
İngiliz sen ne yapıyorsun?
俺は俺ができ ることをやってるだけだ。
At o flash'ı, aynen öyle. Geleceğim ki totem W ile. Sıkıntı yok. Allah'ım ya Rabbim oyun. E bir saniye önce gelmedi de. Flash da boşa gitti. Hadi şaka oğlum. Şaka da öldü. Ah, çıldıracağım. Oha lan ne vurduk.
Bakalım. Oo, işte bu hoşuma gitti.
Bizim adam öldü, ben de öldürdüm gibi ya. Güzel. Bizim adamın ölmesi bize yaradı. Şurada bir base atalım gari. Şu skin almak isteyenler iki yüz elli gaymeyi sıkıyor. Bana Insta'dan yondaimeleesin hesabından ulaşıyor, alıyor. Ya da Discord'dan ya da bu videonun yorumlarından.
負けられねえんだよ。
Karşı A D C bu arada götleşecek beyler, götleşecek. Geçtim sonunu ya. Elo Silver iki şu anda.
五条 先生のお かげです。
Silver Gold arası geliyor ama oyun gerçekten seyir zevki de veriyordur bence. Güzel ve aktif bir oyun dönüyor. Hiç Silver maç gibi değil. T R'nin Silver'ı gibi zaten değil mi?
領域展開。
Alakan şunu ya. <laughs> Baba servis ettik ile. Şuralarda bir free blue falan varsa çalalım. Olmasa ne alıyor ya. Fiddle Psych orada. Öldür şunu. Ha, bu kadar basit amına koyayım. Ya amına koyarım senin şimdi. Pala bir tane minyon bak. yüz elli tane farm var orada. Q'nun önüne bir tane farmı hani uzaktan kumandalı minyonmuş gibi ayarlayıp koyuyor adam. Kafayı yiyeceğim ya.
Aklını kaybedeceksin.
Bizim farmımız böyle iş yapmaz.
さっさと終わらせるぞ。
Şu gate'ini kesmek lazım. Shutdown'u falan var.
領域展開。
Öldür şunu. Önüne fıydıkladım bizim adamı da. Öldüremedim. Tamam, shutdown aldım. Çaldım mı? Çaldım. <laughs> Babadan kaçar mı?
五条先生のおかげです。
Suyundan da koy.
Ah lan bir basic atsaydım bu arada flash melash atar bir şeyler işler de yaşardım ya. Büyü direnci botunu çektim ulan Fiddle. Demin elimde olsaydı bu bot. Fear atıp atıyor adamın fear'ı benim Q'den erken geliyor.
五条先生のおかげです。領域展開。
Dekme çakalım şunu.
安永
<laughs> Attı flash'a bak. Ya nasıl tutmadı o Q? Tamam yakaladım.
五条先生のおかげです。
Allah kurtarsın!
Gene enerji yok. Adamın yere eğilmez skill'i gelip atıyor. Geçsem ben de öleceğim. Adamın skill'i benim Q'dan erken geliyor. Çağrıda enerji yok. Gerçekten sinir bozucu bir oyun. E beyler sizde durumlar nasıl? Anlatın bakalım yorumlarda. Cart mı curt mu yoksa zort mu? Yoksa Zortingen Mortingen mi? Vilada ağır yarak lazım bu arada. Kesmek için.
領域展開。
<laughs> yedi yüz gold'um ver bakayım. Öyle mi olmuş yavrum? Yavru ceylanım. Ben şuradan gideyim de bir. Bir dakika kaç saniye var? on sekiz. Adam dedi ben kendim alıp atırken bunu çaldırdık. Bu adam kendi alıyorken hiç alamayız dedi, yanaşmadı bile hiç. Gerçekten Lee Sin değil de farklı bir çar oynuyormuşsun hissiyatı veriyor ya bu skin. Efsane bir şey. Yaptığım en iyi skin diyebiliriz. Ya bak. Belini kırarın. Kırdırma belini.
Kırarım belini ha antilop.
Ne kadar deniyor bir adam ya bu. Ping'in girdiği yere bak. Didos mu atıyorlar? Nişlerler. Allah'ım ya Rabbim güzellik sütünü yedik lavuktan. <laughs> Flash attı bunu. Selam aleyküm kardeş.
領域展開。勘合安永帝。
Kahramanlar en son gelir.
Şaka sus yaz o diyor. Ben Türk mü yoksa yabancı dilde bir anlam mı ifade ediyor kelime?
領域展開。勘合安永
Yok ederin, yok yok, sen öyle damage bile atamazsın. Kasmış olman bir şey ifade etme yani. Bizim adam bir tek şey ultisi tutturamadı ya. Şako da işe yarar la bizim ısım. Şako da işe yarıyor.
俺は ヒーローじゃない、呪術師なんだ。
Şimdi base atalım. İtem bitti çünkü. Kararmayı kalacağım. Kararmayı da aldım da gari biz ölümsüz oluruz beyler. Oh, skor çok iyi. Bir combo patlatalım. Şenlensin ortalık. Megumi Lee Sin şerefine şenlensin ortalık. Tekrar söylüyorum. Skin'i beğenenler, almak isteyenler bana ulaşsın.
五条先生のおかげです。
Discord, Discord, Instagram yondaimeleesin. Bu videonun yorumları fark etmez. Öldük ya sen. Arkasını görmedim ya ama evet.
Evet manyak.
Fena satışı koydum. Bir anlık lafa daldık, bak oyun gidiyor. Bir anlık lafa dalmanın şeyine oyun gidiyor. Ya bak görüyorsun, minyon ayarlı ayarlı, ben size söyleyen de bana inanmayınız. Ömrüme beni şöyle koruyan bir tek dostum bile olmadı. Minyonu geçtim hani.
Aslında her şeye hazırım da insanın en sevdiklerinden olunca bazı şeyler çok üzülüyor açıkçası. O yüzden yani benim tek sıkıntım oydu.
Hı hı. Can alıyor herhalde adam. Nasıl çarpma arıyor adam orada, e atacağı tuttu. Of of. Çarpsaydı ikide iki atardım bu arada. Vladimir şaka yapma dedi. Sen çok sikicisin dedi.
Ne dedi ne dedi?
Değilsin mekaniklerine alttan üstten salıyorum dedi yani. Yapacak bir şey yok ama gene de yeniliyoruz. Takımda bir intlik mintlik var. Gerçi bizim adam da şey etmiş ama ne yapıyor o? Flash flash attı içeriye. M R lazım bana ya. Vur lan vur, korkma a**ım. Vur vur la vur sağla, tek atacak sanki adam sana var. Milletin A D C'si beni kovalar. Bizimki tek başına olan adamdan kaçıyor.
五条先生のおかげです。
Tamam, öldürdüler. Şunu da alalım. Şu ruhu almamız lazım bu arada. Allah'ım ya Rabbim oyun.
俺はヒーローじゃ呪術領域展開。
Güzel.
勘合安永帝。
Öldük. Aynen ipiyle kuyuya inene mi söven gari, ne yapan? Adam beş on bir bir item yani, bu adamın ipiyle kuyuya inilir mi? Bende kabahat. Kızım. Ya şu bir tane direkt alacağım. Üç tane aldım. İki de bir direkten önce öyle batıyorum ben. Salak salak. Son ayı kessen bir şey olacak sanki. Oyunu kendim uzatıyorum.
Ha? Ha?
Oğlum totemsizdi lan orası. Beni nar görüyorlar.
領域展開。勘合安永帝。
Belini kırdım adamların ama hala beni kovalarlar. Ghost mos saçalak beni kovalar. Adamlar çıldıracağım ya. Neyse adamlar beni kovaladı bir şekilde. Bizim adamlar iki kill aldı. Hadi oğlum. Vur lan vur vur vur. Bariyer basıyor adama, vuran yok ki. Ulan Kayn bir tane skilling var onu da tuttur la. Flash double attı tutturamadı. Yok yok adam hiçbir işe yaramar bro.
領域展開。勘合安永帝。
Shaco gitti vardı ya, oyun beni bıraktı da. Adam beni bıraktı gitti vardı. Çıldıracağım ya. Her yerden biri çıkıyor. Bizimkiler çok değişik yerlerde. Ha, öldürün öldür. Tamam çok güzel. Ağır yara almam lazım. Ayakkabıyı satıp da ağır yara mı alam, ne yapalım? Oğlum ne kadar uzattık oyunu. Kendi hatam yüzüne oyun. ona iki miydik? Kaçtık? on bire yedi olduk. yüz kere sattım oyunu. Hı, güzel. Bu sefer ölmeyeceğim. Şu ruhu alacağız. Baronumuz da var. Oyunu bitireceğiz beyler. Ayakkabıyı sattım. Koşarak geliyor daha da. Ya bizim adam gene öldü. Kaçabilir miyiz acaba? Kaçtık gibi. Adam ulti atacak herhalde buraya. Adam ulti ata ata beni kovalar. Ama flash flash atıyor.
Herifler takım ki abi. Heriflerde bot var. Bizde sup yok. A D C zaten kendi feline. Ne kadar öndeydim lan kardeş. İkinci maçımız bu kadar önde olup da yenilmelikmiş kendi hatamız yüzüne canım. Çok saçma. De takımda da iş yok. Darius tek başına taşıyor oyunu. Hı.
領域展開。勘合安永亭。
Sen ne yapıyorsun acaba dingil orada? Ha bitir, bitirebiliyoruz mu? Adam penta da yazdı ya. Farm yürürse bitiririz de. Bitir bitir, bitişe vur, bitişe vur. Bitirdik bitirdik beyler. Let's go, let's go. Bitir bitir, bitişe vur. Gençler bir an yenildik sandım ama gider ayak bir tane daha kill alalım kendimize. Bitmeyebilir, bitmeyebilir. Vur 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 vur. Hadi hadi. Bitmedi bitmedi, adam bir fear attı, bitmedi. Şako şako şako. Şako hadi. Hadi Şako, başarabilirsin. Ultin de var. Hadi Şako, klonun bile vursa olur. Let's go beyler be. Let's go. Kaç L P gelecek bakalım. Hep beraber kaç L P gelecek bakalım. Kimseye onları vermeyeceğim. Gümüş bire terfi ettik. İkinci maçımızda win. Gold bitiriyiz muhtemelen ilk baş maçta. İlk beş maçta ama beyler mükemmel ilerleyeceğiz bu şekilde. Hasara bakalım şuradan. kırk iki K zaten bunun otuz beş K'sını ilk on dakika vurduk da. <laughs> Neyse. Gençler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu serinin devamı için beğenileriniz çok önemli. Beğeniler demek izlenme demek. Görüşmek üzere.